Selam güzel insanlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Geldim. Geldim. Ç ç ç ç. Pa pa pa. Starting in 5 seconds. 4 3 2 1. Yallah bay Kartoffelbrei diyoruz. Jason, kim Jason olacak? 5 minutes after. Higgins Haven. Adamın suratını az bir şey daha iyi yapsalarmış iyi mi olacakmış bu sarışının, bak bunun değil. Bunun abi bak bak şimdi. Kaç abi. Kaç kaç kaç.
What in the fuck is happening?
20 dakika boyunca survive edeceğiz abi. Kapıyı kapat. Evet. Şu pencereyi de açalım abi. En kötü o pencereden kaçarız diyorum da. Şurada şey var mı? Bir saniye. Böyle mi jog ediyorduk abi? Nasıl? Nerede bizim anahtar falan? Aha abi.
Radio check. Hello, anybody?
Hey, what's up?
Hello? Yeah, where are you, man?
I'm in the cabinet.
Man, where are you?
I'm in the cabinet.
Jason? Jason, the cabin of Jason, right?
Hey guys, I got a radio.
Oh shit.
Aha buldum abi şey.
Is anyone there? This is not a prank. We need your help. Jason is killing us. We need your help.
Abi tamam. Jarvis called. Aradım abi. Bunu mu alsam lan? Aynen abi. Hayır hayır hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Onu değil, onu. Heh.
Yo, where are you, man?
Where are you man diyor. Ya bilmiyorum ki where I'm. I'm like on the south of the map.
There's nothing in there anymore.
Okay then. There's something. Are you straight?
Nereye gidiyorum manyak? Dursana. Abi bize benzin falan lazım bir de. Ben bu adamın peşine takılayım da. Bize benzin lazım.
Yo, Robsy. Fuck's sake.
Yatağın altına saklanabiliyorsun bir de. Benzin falan bulamadık abi. Bu ne abi? Yok abi. Bunu da kapatalım da. Abi nerede bu eleman? Abi bastı gidiyor yine bizim eleman. Ben iyi bu adamın peşine takıldım. Vallahi böyle gidiyoruz. Vallahi böyle iki kişi olduk mu daha iyi. Ay sesler gelmeye başladı. Toplandık bayağı bir. Aha iki kişi abi işte süper. Hepimiz buradayız abi. Abi kaç oradan, kaç kaç kaç. Kaç abi kaç.
Aha abi Jason geldi. Sıçtık. Sıçtık abi. Şimdi sıçtık işte. Abi Jason geldi. Kaç.
Oh, real shame. Yo, watch out for the trap. Watch out for the trap.
He's right here, eh? Abi Jason'ı gördünüz mü? Oha. Abi arkamdaydı. Direkt dibimdeydi yani. Direkt dibimdeydi yani Jason. Korkunç.
Watch out for the traps.
Alright, thanks man.
Nice.
Oh, that's a good strategy with the traps.
Stay here, okay?
Where did you find all those traps?
Here. They were here.
Abi hepimiz burada şey yaptık şimdi.
Yo, man, watch out. Yo, watch out for this. Fuck's sake, man.
Abi ne alaka?
Wait, why is that man fast? Real shame.
Nerede abi bu?
What the fuck, man?
Müziğe bak abi.
Okay.
Abi.
Hello.
And view.
O neydi?
I see you. <laughs>
I see you. Hello.
I see you too.
Hello. How are you?
Yanlış şeye bastım abi.
Come at me, bro. Oh, you don't know where to go, huh?
Wow, four.
<laughs> Hello.
Hello. Yeah! Fuck you, Jason!
Jason'ı öyle bir pataklıyoruz ki abi. Adama ben adama bile koyuyorum yani.
Jason! Come and get me! It's me you want, remember?
Çok güzel trap kurduk orada var ya, hepimiz bir anda buluştuk abi, çok iyi. Çok iyi abi. Ben adam... Aha abi araba.
It actually worked!
Gel abi gir.
Gir, gir oğlum, gir.
No, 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 no car, no.
Gir, gir abi, bas. Abi Jason geliyor, bas oğlum, bas bas, kaç oğlum kaç. Jason geliyor abi. Bizim eleman da. Oo. Abi ne oluyor? Bas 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 bas. Allah. Aha sıçtık.
You want some?
Abi sıçtık. Abi Jason bir koydu, bas bas oğlum gaza.
Fixed it. I'm out of here.
Hadi yürü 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 abi Jason. Arkamızda Jason abi. Bin bin arabaya bin. Salak binsene. Abi bas git, bırak onu orada kalsın. Abi ne yapıyorsun?
Shit.
Fuck.
You aren't in, are you?
Dude. <laughs> What the fuck? Drive properly. Fuck.
It started.
Aha sıçtık.
No.
Şimdi sıçtık işte. Şimdi sıçtık. Şimdi sıçtık abi.
Ah, shit. Well, follow me, dickhead. Come on, let's go. Get a move on. No, no. No. Oh, you're dead, aren't you?
Kaç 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 kaç. Abi saktı arabayı doğru düzgün kullanamadım var ya, Allah cezanı versin senin ya. Geberdim abi. Ya ne güzel gidiyorduk arabayla ya. Ah be. Abi. Arabaya ne güzel binmiş gidiyorduk abi. Arabadan öyle bir aldı ki Jason şeyi. Adamı. Abi kahretmesin. Abi Jason yamulttu adamı. Bak bak, oha. Oha abi. Oh. <laughs> Jason. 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 Abi patlattı, şimdi diğer adam nerede? Bu burada. Ne yapıyorsun sen? Zıplarken domalma pozisyonuna giriyor adamlar diyor. Oy. Abi oyun takımla çok güzel gider. Valla böyle şöyle bir 6 kişi arkadaş beraber oynayacaksın bu oyunu var ya. Mükemmel. Hatta Jason de arkadaş olacak abi. Böyle birkaç arkadaş gireceksin abi. Mükemmel olur ya. Oyunda çünkü şey çok var. Strateji falan çok var abi. Siz daha şeyleri görmediniz. Radyo falan açabiliyorsun. Aha daha iki kişi hayatta. Allah kahretmesin, o arabaya bindik abi. Gidiyorduk anasını satayım. Kurtulacaktık ya. Çok da iyi oynamıştık aslında. Gittik orada şey, o ayı tuzaklarını falan kurduk. Vay anasını ya.
Please, no!
Aha abi geldi Jason.
Oh, God. No!
Abi almış şeyi eline, bu ne ya? Kaç abi, kaç kaç o abi kaç şimdi kaç. Geçemiyor. Jason önünü kapattı abi. Pencereden kaç, pencereden. Aynen aynen. Hayır oğlum, yanlış yere girdin. Jason abi yanlış yere girdi. Aha geberdi şimdi. Şimdi geberdi işte. Aha patlattı abi. Belliydi zaten gebereceği. Aha abi sen de zıpla. Kaç. Aha bir tane koydu var ya tam zıplarken. O Jason <laughs> fena yaptı Jason. Oha abi oyun çok iyi ya. Abi Jason tamam bitirdi, hepimizi öldürdü yani.
My sweet, sweet Jason.
Vay anasını ya. Vallahi çok da güzel gitmişti aslında.
Mommy is proud of you.
Ya o arabayı bindik ya, orada kaçacağız artık ya. Jason bizi orada yakalaması çok kötü bir şey ya. Ben dedim tamam kurtulduk ya. Bir koydu kaportayı böyle pat diye. Hatta bir daha çalıştırın, onun sonra şeye çarptı. Ağaca çarptı. Vay anasını ya. Öptüm hepinizi. Görüşmek üzere.